Herkese merhaba, Fulya Aksoy ile Sağlıklı Kal programına hoş geldiniz diyeceğim ama sanırım ben de size misafir geldim. Peki neden geldim? Bugün sizinle bahar yorgunluğu hakkında konuşacağız. Havaların ısınmasıyla birlikte kişilerde yorgunluk, uyku hali, halsizlik, eklem ağrıları gibi şikayetler arttı. Bu şikayetlerin artmasının temelinde hava değişimi yatıyor. Peki beslenme ve yaşam tarzında yapacağımız değişikliklerle bu yorgunluktan kurtulmak mümkün mü? Tabii ki de mümkün. Öncelikle ilk adım olarak kışın yaptığımız hataları yapmayı bırakacağız ve beslenme alışkanlıklarımızda değişiklikler yapacağız. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren vitamin ve mineral yönünden zengin listelerle size uygun planlanan öğünlerle bahar yorgunluğunu atlatmak mümkün. İlk olarak size vereceğim öneri kahvaltıyı atlamamak olacak. Güne zinde ve enerjik başlamak istiyorsak mutlaka kahvaltı yapmamız gerekiyor. Burada kahvaltı yağ içeriği yüksek, kalorisi yüksek, yağlı, ağır yiyeceklerden oluşmamalı. Daha çok tahıl içeriği yüksek, lif içeriği yüksek, doyurucu ve besleyici yiyeceklerden oluşmalı. Örneğin tam buğday ekmeğine yapılmış bir tost, peynir, yumurta, yeşillikten oluşan klasik bir kahvaltı veya yulaf, süt şeklinde bir öğün güzel bir kahvaltı alternatifi olabilir. Eğer güne kahvaltıyla başlarsak daha zinde olacağız. Gün içerisinde düşük karbonhidrat tüketmek de halsizliğe ve yorgunluğa neden olabilir. Burada tüketeceğiniz karbonhidratın doğru karbonhidrat kaynakları olması çok önemli. Tam tahıl ürünleri, meyveler, kuru baklagiller, sebzelerden oluşan tahıl ürünlerine, karbonhidrat kaynaklarına beslenmenizde yer vermelisiniz. Eğer gün içerisinde çok acıkıyorsanız ya da tatlı krizleriniz oluyorsa ya da saldırıcasına yemek yiyorsanız burada öğünlerinize mutlaka ara öğün eklemeniz gerekiyor. Burada ara öğün alternatifleri yine doyurucu ve besleyici öğünlerden olmalı. Örneğin sütle beraber meyve olabilir, kefir olabilir, ayran grisini olabilir, meyve çiğ kuru yemişler olabilir. Tabii ki burada ne kadar tüketeceğiniz, porsiyon miktarı ve hangi ara öğünün size uygun olduğu kişisel faktörlere göre değişiklik göstermektedir. Öğünlerinizin temelinde beyaz undan oluşan makarna, pirinç gibi yiyecekler varsa bu yiyecekler kan şekerinizde anormal dengesizliklere neden olacağı için gün içerisinde uyku haline neden olabilir. Bu yiyecekler yerine kuru baklagil gibi, tam tahıl ürünleri gibi yiyecekleri tercih edebilirsiniz. Ya da tam buğday unundan oluşan makarna, kepekli pirinç, bulgur pilavı gibi daha lif içeriği yüksek, vitamin değeri daha yüksek yiyecekler tüketebilirsiniz.
Alkol tüketimi de yorgunluğa neden olur. Alkol merkezi sinir sistemini baskıladığı için tüketildikten 1-2 saat sonra uyku haline ve yorgunluğa neden olur. Bu sebeple bu dönemde alkol tüketmeyin ya da minimum miktarda tüketmeye özen gösterebilirsiniz. Su tüketiminizi arttırın. Su içmek için susamayı beklemeyin. Günlük tüketmeniz gereken su miktarı kişiye göre değişmekle birlikte günde 8-10 bardak su tüketebilirsiniz. Burada gün içerisinde tükettiğiniz bitki çayları, kahve, çay kesinlikle suyun yerini tutmuyor. Toplam su miktarının dışında bunu içeceklere yer verebilirsiniz. Fakat bizim sudan bahsettiğimiz 8-10 bardak sade sudur. Eğer suyu sade içemiyorsanız içerisine meyve, tarçın gibi, zencefil gibi yiyecekler de ekleyebilirsiniz. Böylece aromasını değiştirebilirsiniz. Unutmayın ki fazla kafein tüketimi vücudunuzdan su atar ve ödeme neden olur. Ödem de vücudumuzda yorgunluğa neden olur. Ödem atmaya yardımcı yiyecekler, ananas gibi, yeşil çay gibi tüketimi de bu dönemde sizin ödemden kurtulmanıza ve daha zinde hissetmenize yardımcı olacaktır. Ödem atmanıza yardımcı ve yorgunluğunuzu azaltan şeylerden bir tanesi de egzersizdir. Egzersiz yorgun durumlarda bile enerjimizi arttırıp kendimizi daha iyi hissetmemize yardımcı olur. Özellikle güneşli havalarda yürümek aynı zamanda D vitamini almanıza yardımcı olur. Hem kendinizi daha iyi hissetmek hem de bahar yorgunluğundan kurtulmak için günde 30 dakika 45 dakika egzersiz yapabilir ya da dışarıda açık hava yürüyüşleri yapabilirsiniz. Baharın canlanmasıyla siz de canlanın ve aktif olun. Mevsimine uygun meyve ve sebzeleri tüketmeye özen gösterin. Tarım ilaçlarına ve pestisitlere maruz kalmış meyve ve sebzelerin pestisit ve tarım ilaçlarına öğütmeye çalışan vücudumuz yorgun düşer. Hem sağlıklı beslenebilmek için hem de vücudumuzu yormamak için mevsim meyve ve sebzelerini tercih edelim. Size bahar yorgunluğunu azaltacak 10 yiyecekten bahsetmek istiyorum. Birincisi kuru yemişler. Öncelikle tüketeceğiniz kuru yemişlerin çiğ olması gerekiyor. Kavrulmuş kuru yemişler tuz içerikleri nedeniyle ve ısıyla buluşmaları nedeniyle hem besin değeri kaybolur hem de vücudumuzda ödeme neden olur. Bu yüzden çiğ kuru yemişleri tüketmeliyiz. Çiğ kuru yemişler E vitamini içeriği, magnezyum, yüksek miktarda lif içermeleri ve omega 3 içermeleri nedeniyle hem besleyicidir hem de bahar yorgunluğuna karşı bizi korur. Burada çiğ badem, çiğ fındık, ceviz gibi yiyecekleri ara öğünlerde ya da kahvaltılarda veya salatalara ekleyerek tüketebiliriz. İkincisi kefir. Kefir çok besleyici bir yiyecektir. İçerisinde bulunan probiyotiklerle hem bağışıklığımızı destekler hem de bizi bahar yorgunluğuna karşı korur.
Üçüncü yiyeceğimiz yumurta. Yumurta anne sütünden sonra en kaliteli protein kaynağıdır ve içerisinde bulunan kolinle beraber çok besleyici bir yiyecektir. Demir içeriği de yüksektir. Bu yiyecek bizi bahar yorgunluğuna karşı korur. Dördüncü yiyeceğimiz çilek. Çilek lif ve su içeriği yüksek bir meyve. Aynı zamanda potasyum içeriyor. Bu şekilde bizi hem bahar yorgunluğundan korur hem de lif içeriği yüksek olduğu için tok tutan bir meyvedir. Beşinci yiyeceğimiz ananas. Ananas hem ödem atmaya yardımcı olur hem de C vitamini içeriğiyle bağışıklığımızı destekler ve bizi bahar yorgunluğuna karşı korur. Altıncı yiyeceğimiz kivi. Kivi hem demir hem C vitamini içermesi nedeniyle demir eksikliğini önler, aynı zamanda bağışıklığı destekler. Çok da besleyici ve lifli bir yiyecek. Demir, özellikle de kabızlık şikayeti yaşayan kişiler kiviyi bolca beslenmesinde yer verebilir. Yedinci yiyeceğimiz ise muz. Muz potasyum içeriği yüksek olmasıyla nedeniyle kas güçsüzlükleri ve kas kramplarına karşı korur. Aynı zamanda beyin hücrelerinin ölmesini engeller. Burada bir küçük boy yerli muz tercih edebiliriz ara öğünlerimizde. Sütün yanına, kefirin yanına gayet güzel besleyici ve doyurucu olabilir. Sekizinci yiyeceğimiz ise yeşillikler. Roka, reyhan, tere, maydanoz, nane gibi yeşilliklere kahvaltınızda ve salatalarınızda sıklıkla yer verebilirsiniz. Bu yiyecekler içerdikleri klorofil nedeniyle antioksidan etkidedir ve ödem atmaya yardımcı olur. Aynı zamanda bol miktarda lif içerdikleri için bağırsak hareketlerini arttırırlar ve C vitamini içeriği nedeniyle bağışıklığı güçlendirirler. Dokuzuncu yiyeceğimiz enginar. Enginar içerdiği A vitamini, C vitamini, niasin, posa içeriği sayesinde vücudu toksinlerden uzaklaştırır. Böylece hem daha dinç hissetmemize hem de daha enerjik hissetmemize yardımcı olur ve bizi bahar yorgunluğundan korur. Bahar yorgunluğunu yiyeceklerle ve beslenme planlanmasıyla atlatmaya çalışırken aynı zamanda takviye de kullanılabilir. Burada hekim önerisiyle kullanılabilecek birkaç takviyeden bahsetmek istiyorum. Doğru planlandığı zaman magnezyum, çinko ve potasyum takviyeleri bahar yorgunluğunu atlatmaya destek sağlayabilir. C vitamini bağışıklığı güçlendirir. Aynı zamanda ginseng enerji verici etkisiyle bu dönemde kullanılabilir. Ekinezya, yorgunluk sorunu ve aynı zamanda bağışıklık sistemi düşük olanlar görüldüğünde ekinezya da önerilebilir. Bu dönemde destek sağlayabilecek diğer bir vitamin grubuysa B vitaminleri. B vitaminleri karbonhidrat metabolizmasında görev alır, bağışıklığı güçlendirir, sinir sistemi, anemi, stres ve sinir durumlarında yer alır. Özellikle de B12 bağışıklığı güçlendirir ve kan hücrelerinin üretimini arttırır. Bahar yorgunluğuna karşı alınması gereken önlemleri toparlayacak olursak, su tüketimi vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı olduğu için vücudun daha dinç olmasını sağlar. Bu sebeple günde 2-2,5 litre su tüketmeye özen gösterin.
Kafeinli içeceklerin fazla tüketimi vücutta ödeme neden olur. Bu da yorgunluğa sebep olur. Bu yüzden bu dönemde su tüketimini arttıralım, kafeinli içecek tüketimini azaltalım. Kafeinli içeceklerin tüketimi yerine metabolizmayı rahatlatan içecekler olan bitki çaylarına yer verebilirsiniz. Yürüyüş yapmaya özen gösterin. Yürüyüş yapmak hem enerjinizi toparlamanıza yardımcı olur, hem kendinizi daha zinde hissetmenize yardımcı olur. En azından günde 45 dakika egzersiz yapabilirsiniz. Aşırı tuz tüketmemeye özen gösterin. Fazla tuz tüketimi vücudunuzda ödeme neden olur. Bu da yorgunluğa sebebiyet verir ve uyku düzeniniz oluşmalı. En azından yatmadan 1-2 saat önce yemek yemeyi bitirmelisiniz. Uykuya dalışı kolaylaştırır. Telefonla oynamayı bırakmalısınız ve hep aynı saatlerde yatağa girmeye özen göstermelisiniz. Böylece kendinize uyku düzeni oluşturup aynı saatlerde yatıp aynı saatlerde kalkabilirsiniz. Bugün sizinle bahar yorgunluğuna karşı neler yapabileceğimizi, nasıl besleneceğimizi, hangi yiyeceklerin bahar yorgunluğundan kurtulmakta yardımcı olabileceğini, ne kadar egzersiz yapmamız gerektiğini ve bu süreçte hangi takviyeleri alabileceğimiz gerektiği hakkında konuştuk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki hafta yeni bilgilerle ve güzel konularla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.